Selamünaleyküm. Aleykümselam emi. Ne yaptı lay? Kabak. Sağ ol emi, iyiceyim. Kocanımı Aktıba götürdüm demin. Aktıba mı? Ha. La ne oldu? Çok ağır ya. La o kadar yaşlı değil mi? Sekizen vardı. Vardı. Sen bir ara bakayım, geçmiş olsun dedi. La şunun zil sesi de hastayım lay. <laughs> Alo.
Alo, Polat'ım, ne var ne yok lay, ne yapıyorsun? Ben sana ne dediydim geçen günlerde? Parayı gönder demedi miydim? Al bak, bıçaklayacak adam buldum işte. <laughs>
La sen bıçakla anca gazı küylesi. Ha ne diyorsun?
Ekmek var diyorum, gel ye. Kanki Memati çok beğendi. Cövizle iyi gidiyor. Hinci burada olsaydı görseylay suratını. Aynı süska kömüş. Ama yakında parayı alamazsam bu kömüşü avuzunu yersi haberi olsun. Yemedi mi? Kala kaldı. Bu koca Bartın'da bana kafa tutacak adam ta doğmadı. Bak benim öküzler sıra bekleyela. Bu adamı çıkarmak istiyorsan paramı gönder. Vallahi öküzleri salıvurun üstüne.
Memati nende ya?
Nende yazıyor Memati?
Ben birazdan bir çözülüversem <clears throat> imüyü sıkmaz mıyım? Çadıyı buduyu kayıracaksın seni.
Bu adam nende ya Polat'ım?
Duyamadım. Apollo'yu aç.
Açıvadım. Koca kömüş seni dine. Ah koca kömüş ah.
Memati. Deyve usta. Vallahi para yok. Anaycay. Boku yedik. La sen o cövizleri niçin sallıyorsun mezarlıktan aşağı? Yandık usta. Avuzumu yemeye gelirsin yakında. La İskender. Seni bir buçuk İskender yapmayacağım bak. Bir de üstüye domates sosu döktüreceğim.